Merhabalar, 2021 yılında gerçekleştirilen LGS sınavının sonuçları açıklandı. Sonuçların açıklanmasının ardından raporlar yayınlanmaya başlandı arkadaşlar. Bu videomuzda kaç öğrencimiz birinci oldu? En yoğun olunan puan aralıkları ve derslerdeki ortalamalar hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Öncesinde şunu belirteyim arkadaşlar, süreç yeni başlıyor. Kılavuzumuz yayınlanacak. Kılavuz yayınlandıktan sonra tercih işlemlerimiz başlayacaktır. Bu işlemlerin her adımında sizlerle birlikte olacağız. Ücretsiz bir şekilde bilgilendirmelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Sadece abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için yeterli olacaktır. Rapora baktığımız zaman arkadaşlar toplamda 36 farklı ilden katılan 97 öğrenci tüm soruları doğru yanıtlayarak 500 tam puan aldı. Geçmiş yıllardaki öğrenci sayısına baktığımız zaman 2018 LGS'de 18 öğrenci, 2019'da 565 öğrenci 500 tam puan alıyor arkadaşlar. 2020 yılında ise bu sayı düşüyor 181'e kadar ve günümüzde de söylemiş olduğumuz gibi toplamda 97 öğrencimiz 500 tam puan almaktadır. Puanlarımızın 100 ile 500 arasında değiştiği dağılımda %5,61'i 400-500 puan aralığında yer almaktadır. Öğrencilerimizin en yoğun bulunduğu puan aralığı ise %62,17 ile 200 ve 299 bandındadır. 2018, 2019 ve 2020 yıllarındaki merkezi sınavlarda olduğu gibi 2021 yılında da kız öğrencilerin matematik dışındaki tüm alt testlerde erkek öğrencilerden daha başarılı oldukları gösterilmektedir. Ben zaten bu raporu açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler ilgili linke tıklayarak LGS hakkındaki tüm raporlardan bilgi sahibi olabilirsiniz. Yapılan diğer bir incelemede ise öğrencilerin anne ve baba eğitim düzeyleri arttıkça sınav puanlarının da arttığı belirlenmektedir. Şimdi doğru cevap sayısına ilişkin istatistiklere baktığımız zaman Türkçe'de karşımıza 20 adet soru çıkmıştı. Doğru cevap sayısının ortalanması 9,41 ve standart sapma 4,79 olarak karşımıza çıkmaktadır ve genel olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar, 4 yılın en kötü ortalaması diyebiliriz. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük alanında 10 soru karşımıza çıkmaktadır. Ortalama 5,23, standart sapma ise çok düşük 2,87 olarak karşımıza çıkıyor. Din kültürü ve ahlak bilgisine baktığımız zaman 10 soru var. Ortalama 6,35, standart sapmamız 2,59. Yabancı dilde 10 soruyla karşılaşıyoruz. Ortalama 4,93, standart sapma 3,34. Matematikte 20 soru var. Ortalamamız düşük 4,20, standart sapmamız 3,31. Fen bilimlerine baktığımız zaman 20 adet soruyla karşılaşıyoruz. Ortalama 8,04 ve standart sapma 4,82 olarak karşımıza çıkmaktadır. LGS sınavına 1 milyonu aşkın öğrencimiz girmiştir. Açıklanan rapor bu şekildedir arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi 4 yılın en düşük ortalamalarına, standart sapmalarına sahip bir sınav olmuştur. Sesime kulak veren arkadaşlarımızın sonuçları nasıl geldi? Puanınız ve yüzdelik dilimlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü süreç içerisindeki bilgilendirmelerimiz devam edecektir.
Diğer bir videomuzda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.